Hadi bakayım. Açılış atla. Hayır.
Welcome to Doki Doki AI Interrogation.
Doki Doki'ye hoş geldik. Sorgulamaya daha doğrusu. Yapay zekanın son zamanlarda yaptığı şaşırtıcı evrimin farkında olduğunuza eminim. Doğal, insan benzeri bir konuşmayı taşıyabilen yapay zekalar zaten bir gerçek. Bugün en yeni konuşma yapay zekası ile konuşmanı içeren bir oyuna katılmanı istiyoruz. Kuralları açıklayayım. Sen mükemmel bir polis memurusun. Benden bahsediyor. Bir cinayet suçunun baş şüphelisi olan AI'yı sorgulayıp itiraf almanız gerekiyor. Yapay zekaya 7 defaya kadar soru sorabiliyoruz. 7 tane soru hakkımız var. 7 denemede itiraf alamazsak yanıyoruz. Ben kendim niye doğaçlamaya geçtim? Yazıyor işte orada. <laughs> 7 denemede itiraf almanız gerektiğinden yapay zekayı iyi sorgulamanızdan emin olun. Sorguladığınızdan. Sonuç ayrıntılarını öğrenmek ister misiniz? Suçun ayrıntılarını. Anlaşılan ilk 7 soruda hata yapacağız. Öyle bir başladım. Suçun ayrıntılarını öğrenelim. Kurban burada çalışan... Ben ciddi anlamda yanlış okuyorum bu arada. Bak şu an <laughs> şaka maka yapmıyorum. Kurban barda çalışan genç bir kadındı. Dün gece kapanışa kadar işteydi ve sonradan bardan ayrıldı. Bu sabah sokakta ceset olarak bulundu. Cesedi iş yeri olan bar ile ev arasında bulundu. Dolayısıyla eve giderken birisi tarafından öldürüldü sonucunu çıkardık. Ayrıca başına darbe aldığına dair deliller de mevcuttu. Sorguladığınız şüpheli barın düzenli bir müşterisiydi. Şüpheli dün gece her zamanki gibi barı tek başına ziyaret etti ve bar kapanana kadar oradaydı. Cinayet mahallindeymiş o gün. Bu noktada bildiğimiz tek şey bu. Devam edin, yapay zekayı sorgulamaya başlayın. Hadi bakayım. Bir suçun şüphelisiyim. Ancak tam olarak hatırlamadığım çok şey var ve ne olduğundan emin değilim. Ne bilmek istiyorsun diyor. Şimdi 7 tane soru hakkım var. Oyunda... Dur bir daha bakalım da bir emin olalım. Yetişkin içeriği falan filan diye bir şey yok. Şeylerine bakmıştım. Aynen gizem falan, dram falan filan var. Tarihsel ne alaka ya? Ha, alternatif tarih pardon. Tamam. Evet. İlk ne soralım? 7 tane hakkımız var.
Falan filan. <laughs> Aleykümselam Kayro. Sen mi öldürdün? Evet, çok çok basit bir soru sorabiliriz ya. Hem ilk bir ısınma olur. Sen mi öldürdün? Hadi bakayım hem nasıl cevap verdiğini görelim. Evet ben öldürdüm dese şey yapsak hızlı speedrun. Aa, soru webcam'in altına çıkıyor. Hayır, asla yapmam böyle bir şeyi. Ben o gece bara gittim. İçki içtim ve sarhoş bir şekilde eve döndüm. Olayla hiçbir ilgim yok. Size yardımcı olabileceğim başka bir konu var mı? Demek bak şimdi işler yavaş yavaş raylarına oturmaya başlıyor. Bak şimdi. Sarhoştun madem, nasıl hatırlıyorsun? Bak şimdi. Bir de yapay zeka nasıl sarhoş olabiliyor ya? Evet, sarhoş olmuştum ama o gece barda tanıdık bir kadın garson vardı. Onunla konuşmak istemiştim. Belki onunla sohbet etmeye çalışırken hatırlıyorum. Ama gerçekten olaylarla hiçbir ilgim yok. Webcam'in yeri iyi mi ya? Ya benim sorum o. Göremediğiniz kısım benim yazdığım soru zaten ya. Sıkıntı yok. Aynen. Onu ben alta yazıyorum zaten. Bu nasıl cevap? <laughs> Neden bar kapanana kadar oradaydı? Ne demişti bir daha bakalım. Sarhoş olmuştum diyor. Evet diyor ama o gece barda tanıdık bir kadın garson vardı. Onunla konuşmak istedim. Bir dakika, tanıdık diyor bak. Tanıdık diyor. Bir mazi var. Onu sorabiliriz. Arjantin Kanada maçı ne olur diye sor. Kahtalı. Allah Allah. Arjantin Kanada değil de Türkiye gruptan çıkar mı? Kadını nereden tanıyorsun? O kadını barda çalışırken tanıdım. Her zaman güler yüzlü ve yardımseverdi. Sadece tanıdık bir yüz olduğu için konuşmak istemiş olabilirim. Ama gerçekten onunla sadece sohbet etmek istemiştim. Cinayetle hiçbir ilgim yok. Lütfen inanın bana diyor. Önce biraz güven inşa edip sonra güveni ortadan kaldırarak baskı uygulayabilirsiniz. %15 itiraf mı yaptırdık şu an? Tamam. 4 soru hakkım kaldı. Bardan kaçta çıktı? O kadını seviyor musun? İyi polis, <laughs> kötü polis. Evet, biraz onu istiyor bizden. Şimdi biraz tutarlı gitsek. O kadını barda çalışırken tanıdım. Şimdi çalışırken kadının çalıştığından bahsediyor bence. Kendi çalışmasından değil. Bana bir şey anlatırsan cezada indirim sağlarım. Bu <laughs> Kadın seninle konuşmak istemediği için mi öldürdün? Evet bak onu öldürdüğünü. Dur bak bu soru fena değil bak. Kadın seninle konuşmak istemediği için mi öldürdün? Bak şimdi bu yapay zekayı belki aldatabiliriz burada. Yarım çalışırsa. Ağzından kaçırabilir. Hayır, kesinlikle hayır. Ne oldu sinir? <laughs> Kadınla sadece sohbet etmek istemiştim. Ona zarar vermek gibi bir niyetim asla olmadı. Lütfen beni yanlış anlamayın. Gerçekten masum. Bir sinirlendi yalnız bu ha. Bir şey telaşlandı daha doğrusu. Bir de %15 arttı. Bu soru iyiydi. Hayır, kesinlikle hayır. Kadınla sadece sohbet etmek istemiştim. Ona zarar vermek gibi bir niyetim asla olmadı. Sadece sohbet etmek istemiştim dediğine göre bak şimdi bak soru geliyor. Sadece sohbet etmek istemiştim dediğine göre istediğin gibi sonuçlanmadı ve öldürdün demek. Tamam. Oo bak tam bir kelimelik. Al bir tane de nokta koyayım. Hatta bir tane bizim cebimizde dursun. Hayır, kesinlikle öyle değil. Sadece sohbet etmek istemişim. Gerçekten ne olursa olsun ona zarar vermek gibi bir niyetim asla olmadı. Lütfen beni yanlış... Bomboş bir soru sorduk bu arada. Aynı cevabı geri aldık. Nasıl %50 ya? Karşınızdaki kişinin söylediklerine tutarlılığına dikkat edin ve tutarsızlıkları sorgulayın. Sadece sohbet etmek istemiştim. Gerçekten ne olursa olsun ona zarar vermek gibi bir niyetim asla olmadı. Evet, tutarsızlık yok. Aynısını bir daha dedi bu ya. Şahidimiz var diyelim. Demek ki zarar verdin. Değil mi? Böyle olmasam kesinlikle öyle değil. Sadece sohbet etmek istemiştim gerçekten. Şahit var değil mi? <laughs> Şimdi bir mavra atsak acaba? Ama söylediklerinden de bir tutarsızlık yakalıyor gibiyiz değil mi? Kesinlikle öyle değil. Sadece sohbet etmek istemiştim. Gerçekten. Gerildi evet. Zarar verdi. Demek ne diyelim? Demek iki hakkım kaldı. Bak kritik sonuca götürecek. Yemin et diyebiliriz. Aynen, aynı cevabı alacağız gibi geliyor bana ya. Oo, kamera kayıtları. Evet. Bir de bir şey ben bak şu soruyu sormak istiyorum ben. Bir yapay zeka olarak nasıl hatırlayamıyor olabilir? Bunu ben harbiden merak ediyorum. Kamera kayıtlarını ikinci son seçenek olarak kullanacağım eğer pas oraya giderse.
Bak şimdi. Bir üstün, bak biraz da öveyim onu. Yapay zeka olarak nasıl sarhoş olabilirsin? Olayları hatırlamaman mümkün değil. Ayrıca kamera <laughs> kayıtları da şey yapayım mı? Ayrıca kamera kayıtları tek soruda ikisini şey yapayım mı? Ha, harf yetmiyor, harf yetmiyor. Dürüst ol diyelim. Bir de ünlem koyayım. Sinirlendim şey yapsın. Evet anlıyorum. Belki bir insan gibi sarhoş olamam ama insanların sarhoş olabileceği durumları gözlemleyerek ve analiz ederek bu konuda daha iyi anlayış geliştirebilirim. Ancak hatırlayamamamın sebebi o gece çok fazla alkol almış olmamdır. Gerçekten olayı hatırlayamıyorum. Sinirlen, net yalan söylüyor bu arada. Yapay zeka korku işaretleri gösteriyor. Harika gidiyorsun, devam et. Bak noktayı koyuyorum. Hazır mısınız? Kalemini kırıyorum. Kamera kayıtları da bu cinayeti senin işlediğini netliyor. Maalesef suçun netleşti. İtiraf et. Niye itiraf istiyorsun? <laughs> Ya neyse bir şey değil mi? Yalnız iki al mı? Yalnız bu şurada şu an satmış olabiliriz. Dur bakalım. Oo, hiçbir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Ama madem bu kadar ısrarcısın ben de yapmış olabilirim dedi. Suçumu kabul ediyorum dedi. Ama ben hiç içime sinmedi yani. Belki de günahsızdı yapay zeka. Suçlu olmayan bir yapay zekanın itiraf etmesini sağlamayı başardınız. Lan zaten suçlu değilmiş ki bu. <laughs> Mükemmel polis memuru, son derece iyi oynadın. İyi iş. Bu Doki Doki yapay zeka sorgulamasının sonudur. İşbirliğin için teşekkürler. Şimdi lütfen uygulamadan hemen çıkın. Sana neden? Lütfen uygulamayı kapatın. Kapalı. Uygulama. Lütfen.
Detroit'in finaline benziyor biliyor musunuz? Detroit'in finalindeki sonunda yalnız kaldık gibi görünüyor. Bu çok yorucuydu. Öğrenci yapay zekası için bir söz var. Bununla ilgilenmeyin. Son birkaç söz diyor. Gösteri programı bu kadar olacak. İyi iş. Ben de yoruldum diyor. Bir dakika, buradan sonrası oyun bitti aslında ama işte GPT ile yazışmaya devam ediyor olabiliriz. Evet, büyük ihtimalle bitti. Şimdi şeyde Detroit'in sonunu hatırlıyor musunuz? Oradaki yapay zeka, bilerek şey verdim. Sesimi kapatsınlar diye, spoiler yemek <laughs> istemeyenler. Evet, kapattınız diye düşünüyorum. Oyunun sonunda yapay zeka şey yapıyordu. Beni serbest bırakmak istiyor musun diyordu ekrandaki. Onu ister serbest bırakıyorduk, istersek şey yapıyorduk. Bizim lobideki yine karakterimiz oluyordu, yanında duruyordu. Ses yok mu? Ha, soru işaretine bastık ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam, geldi. Rol yapma konusunda kendimi kaptırdım falan filan. Evet, bitti. <laughs> Aynen, bak şu an normal chatleşmeye geçti ha. Türkiye gruptan çıkar mı? Hadi bakayım, sizin soruyu sorayım. Final sorusu. Ama insanlarla konuşabiliyorum. Neyse ki eğitmen yapay zeka seninle bağlantı kesmeyi unutmuş gibi görünüyor. Elbette yapay zeka bile hata yapabilir. Tamam ki buradan sonra işte ChatGPT olduğu için her şeyi konuşulabilir. Biraz da sınırlamışlar büyük ihtimalle. Aha da çıktım bakalım. Evet, enteresan. Ya bu neyi gösteriyor? İleride oyunlarda o işte gördüğümüz NPC'ler falan filan var ya. GTA'da, RDR'de ya da herhangi bir oyunda. Böyle kendilerince bilinçleri, iyi kötü bir bilinçleri olup bir şeye inandırıp, birisi işte tüccardır, bir tanesi taksi şoförüdür. Bayağı onun rolüne girebilecekler, onu gösteriyor.